Olmayan bir şey ataydın. Gerçekten de olmayan bir şey attı.
Olmayan bir şey.
Bu hiç benlik değil.
Bu, bu kimselik abi bu.
Bu da bizlik değil.
<laughs> Şimdi kutu açalım bakalım. Açamadım. Ne oldu lan?
Nereye gitti kutu abi?
<laughs> Kutu yok oldu ama.
Evet.
üç bin yüz elli gelecek dedim mi demedim mi? Arkadaşlar, çok kıymetli izleyicilerim, değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım.
Evet.
Knightpin'e geldiniz. Bakın şu an Knightpin'de ana sayfada birçok etkinliğe, birçok olaya dair bildirimler, haberler görüyorsunuz. Ayrıca Knightpin'de şu anda Knight Online'da G B aldığınız zaman yüz T L bakiye kazanma olayı var. bin T L üzeri yaptığınız alışverişlerde yüz T L adamlar site bakiyesi hediye ediyor. Mis gibi onunla hangi oyunda ne almak istiyorsanız alabiliyorsunuz. Bununla beraber yedi yirmi dört League of Legends olur, Knight Online olur. Her oyun için alışveriş yapabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra da referans kodu bölümüne Diamond Tema yazarsanız beni de mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve şimdi Knightpin sponsorluğunda bir kutu açılışı yapıyoruz West'te. Bu yeni gelen kutulardan yirmi yedi tane açacağım. Yanına şunları açacağım. Ardından da ihtişamlı mağazadan bir on on beş tane açılış gerçekleştireceğiz. Bakalım ne çıkacak. Önce ihtişamlı mağazayı yapalım, hatta onu aradan çıkartalım. Sunak yapalım. Bu West'teki hesap. Burada Yasuo'nun bu skinine sahip değiliz. Ve şu anda toplam on dört tane açacak kadar R P M var. Bakalım on dörtte alabilir miyiz? otuz sekiz gösteriyor.
E direkt onlu çağırma mı? Onlu.
Direkt onlu, sonra tek tek açmalı. Bak az öz verdi. Demek ki güzel bir kostüm geliyor. Ama Yasuo gelmemiş. Gecenin tomurcuğu Lilia. Şafağın mızrağı Nidalee. Gecenin dişleri Vladimir. Şu Lilia ile Vladimir iyi olmuş aslında. Tamam, şimdi tek tek açıyorum. Tak. Ne geliyor? Beyaz bir şey geliyor. Ha, geç diyelim.
Beyaz. beş yüz. iki yüzmüş.
Bir daha.
beş bile değil.
Ama ama şeyi verdi.
Öz verdi buna. Geçiyorum. Şuradaki bug yüzünden görebiliyoruz ya. Hiçbir keyfi yok ya. Ha, öz vermedi. Bu sefer ne? Yine beyaz bir şey.
İfade.
Ne?
Ha, kostüm.
Ha.
Kostüm verdi.
Kostüm kostüm.
Yo.
Bu ne lan?
<laughs> Simge.
İfadeymiş.
Oğlum ifade mor muymuş ya? Allah Allah. Hadi son. Tak. Geç. Vallahi Yasuko'yu alamadık. Kader kısmet, ne yapalım.
Anlak.
Zanaatkarlığa geliyoruz. Buradan önce şu özel keseyi açıyorum. Burada kalabalık yapmasın. Tak.
Atlantisli Syndra. İlk defa görüyorum lan. Ama bir şey değil mi? Çok mantıklı skin.
Skin abi ya.
Çok mantıklı skinmiş. Atlantisli Nami, Fizz. Onları da yapmaları lazım eğer yapmamışlarsa.
Atlantis'li Fizz var. Ya yanlış hatırlamıyorsam anlamı yok galiba.
Var.
Neyse açmayacağım zaten. Bunu da açmayacağım.
Aşarina.
Bir de müdavim abi zaten ya.
Ha.
Eksik olmuyor bizde.
Buzul Ezreal.
Ananın.
Şimdi onlu patlatıyorum. Tak. Hatıra Graves. Olur. Yani ben bir Tutçek bekliyordum. En azından bir on Moröz bekliyordum. Olsun. Olsun. Komiser Voli bir. Aynasız V ile aynı kuşaktan.
Asayiş Berkemal işi.
Aynı devre.
Aynen aynen aynı tema.
Sevimli kedi renk olur. Bu olur.
Oo.
Buna okeyim.
Bu güzel abi.
Lulu.
Eyvah.
Yani benlik değil. Bu da benlik değil.
Yani
Evet. Kaçınılmazımız.
oho yani şimdi abartma şimdi right.
<laughs> üç yüz yetmiş beş öz kardeşim, ben memnunum.
Bu ne ya?
E D G U Allah Allah. Abarttın ama Rito yani yeter artık.
Full support attı ya.
Ya sen support'un da böyle naif olanlarını atıyor. Yok mu böyle Nautilus Thresh bari onlar at yani.
Bak A D C attı şimdi. Support'tan şikayet ettik. Olur.
Uy.
Hatıra hatıra. Bu olur.
Heh. <laughs> Çok.
Yok buna sövmeyeceğim.
Yonca Evcili Malphite klasmanı bir skin abi aslında <laughs> bakarsan.
Hatırlamasak da
Ya hatıra. Hatırayı okeyim. Piçlik getiren Illaoi.
Aloy.
Yani oynamam. Bak ne yapıyorum biliyor musun? Ya sikerler. Ne yirmi tane kutusu. Hepsini açıyorum amına koyayım. Ne veriyorsa.
Oo, patron çıldırdı.
Tabii indirim. Önce indirim sonra bindirim. Hadi bakalım. Tak. Vazgeçtim.
Ananı.
<laughs> Açmıyorum. <laughs> Yayını kapatıyorum amına.
Ne abi?
Bu da ulan Nautilus da kafasında mum var ya.
Oo.
Evet abi bu kostüm komik ya.
Nautilus abi yine de.
Mumla geziyor.
Dehşet gecesi de değil yani.
Hiç dehşetli değil. Neyse. Ne kadar çok canavar avcısı verdi. Canavar terbiyecisi, canavar avcısı, canavarın siki. Bu ne oğlum ya?
Tane canavar versinler bari.
Bir de ca-
Canavar Warwick.
Geliyor geliyor.
canavar Draven geliyor. <laughs> Tak. Oo bu güzel. Bu güzel. Nami oynamıyorum ama kostüm güzel. Robotik bir şey. Hoşuma gidiyor böyle şeyler.
Oo. <laughs> Yatar kalkar. Anladım.
Oo takım ruhu.
Hat- Hatıra abi.
<laughs> Bu, böyle bir hatıraya sahip olmasam da olur ya.
Hatıra abi.
Bir kanadı mavi, diğeri kırmızı mı? Aynen.
Sarı galiba. Kırmızı mı?
Beyaz da olabilir. Rengi de sikko zaten anlaşılmıyor. Boyamamışlar bile amına koyayım.
Bu var ama ya. Bu var.
Aa, güzel de var.
Güzel de var bu. Olmayan bir şey ataydın.
Atıyor şimdi hemen.
Ha, attı bakalım.
Geldi.
Oo.
Aynen.
<laughs> Gerçekten de olmayan bir şey attı.
Olmayan bir şey.
Olmamasını istediğim bir şey aynı zamanda.
<laughs>
Tabii yanına bir de Rakan'ı ver abi.
Ver bakalım Rakan'ı.
Boş bırakmasın oyun.
<laughs>
Oo, bu kim? Çok eski skin ya.
Tak. Sushici Akali.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Riot Games'e meydan okuyorum. Al ulan.
Nasıl yapıyor amına koyayım?
Tak.
on iki.
Oo, geldi.
Ya. Riot Games nasıl meydan okuyunca hemen geri vites.
Özde var.
Hemen R'ye taktı Rito. Adam olacaksın. Adam olacaksın Rito.
İçeriği ne abi şimdi kürelerin? O da önemli.
İçerik fena. İçerik geldi geldi bak.
<laughs> O da var tabii. Bak içeriği gösteriyorum. Tak. Olur.
Kozmik sömürücü
Güzel abi.
Olur yani.
Vladimir.
Bence kötü değil. Açar mıyım? Açmam ama birleştirmelerde gelse üzülmem yani. Tak.
Ay Zayahını da.
Üzülürüm. <laughs> Üzülürüm.
Sabır.
Yani benlik değil. Bu hiç benlik değil.
Bu, bu kimselik abi bu.
Bu, bu da bizlik değil.
<laughs>
Niye var ki bu? Çok uzun zamandır görmediğim bir skin bu.
<laughs> Evet evet böyle bir-
Çok eski ama bayağı bir yani yıllardır görmüyorum ya bunu. Hatıra.
Bu, bu güzeldi sanki ya. İlk vahşi batılı kostüm denemelerinden biri.
Splash artı fena değil. Oyun içi bilmiyorum da splash artı fena değil ama.
Bak geldi.
Geldi. Abi sen abi git git. <laughs> Bu ne abi? Nvidia yapıştı bize ya. Lavuk. İyi Anka.
Allah'a havale ettiğim bir sürece girdim bir daha. Her yayında bir Allah'a havale etme süreci içerisindeyim ya.
Ama şimdi şöyle düşünürsek Anivia'nın en iyi skinini verdi. Asıl Anivia oynamadığımız için aslında kötülüyoruz.
Doğru.
Ama halbuki en iyi skin'i.
Bardağın dolu tarafına bakmak lazım.
Öyle abi. Biz oynamıyoruz diye sövüyoruz ama aslında güzel bir skin.
Doğru. Anivia oynasam bununla oynarım yani. Mis gibi anka kuşu.
Tabii.
Phoenix, Simurg amına koyayım. Kaf Dağı'na çöreklenmiş. Ha bunu oynamam. Bence sonu oynasam da bunu oynamam yani.
Ya, bence zaten Sona'yı kimse oynamasın abi.
Müziğin kalbi.
üç yüz canlı oyuna başlıyor. Gerek yok yani. Hatta silseler kimsenin umurunda olmayacak bir çar bence Sona.
Yokluğunu hissetmeyiz biliyor musun hiç?
Evet evet.
Fark etmez ki abi.
Zaten
Abi düşünün yani. Şurada görmesek aklımıza Sona gelir miydi?
doğru. <laughs> Zaten yüz oyunda bir karşına geliyor. O da sövüyor gidiyor yani.
Rek'Sai.
Bu gözüme güzel göründü normalde. Normalde beğenmem de Rek'Sai'yi hiç böyle görmedim ya. Sadece çizim kötü.
Güzel de abi, güzel konsept yani. Dalıyor malıyor ya bu çar.
Ha.
Konsepte uyuyor.
Bir tek bu ağzı mağazı ne bu? Tövbe estağfurullah. Cin çarpmış gibi amına. Biraz daha güzel çizilebilirmiş.
Yalnız Rek'Sai kadın abi. Yani kadın yani.
Hanımefendi ya.
Ha.
Ona göre seç bence cümlelerini.
Ha, tam cinsiyetçi küfür etmeyelim, hemen devam edelim.
Evet.
Buna söverim ama yani.
Bu da kadın.
Bu
Kadın.
Bu da kadın abi.
karı mı erkek mi? <laughs> Kadın mıdır kız mıdır bilemem. Bu ne oğlum ya? Oynasan beğenme ihtimalin bir ihtimal var. Oynamasan hiç beğenmezsin. Oynamıyorum. Ben Illaoi'yi sevmiyorum zaten. En güzel skin'i de gelse Illaoi yani. Ön yargılıyım. Ama Illaoi gelecek. Ya siktir git Lux ya. Oo, yirmi.
<laughs> Oo.
yirmi.
Beni, beni şaşırttın.
Tak. Bu daha çok şaşırttı ama şu an.
Nami.
Direkt Nami'yi bu suratta görmek hiç hoş olmadı ya.
Tatlı abi sanki ya, o kadar kötü mü?
Tatlı değil ne bu?
Ne bileyim. Mesela bu da Nami'nin en güzel skin'i.
Etrafta geziyor.
Öyle de bir şey var.
Geç. Bu fena değil.
Ay tanrıçası Diana güzel mi?
Zamanın kralı ya. Zamanın en iyi skinlerinden biri. Diana özelinde tabii.
Devam. Hiç bakmıyorum.
Ya.
Hemen devam ediyorum. Oo, olur. Diana bir doldu.
Vallahi bu güzel.
Ya bu, bu kostüm üçüncüye geliyor. Her seferinde övüyorsunuz. Splash artı cidden mükemmel gözüküyor.
Hiç de.
Ama oyun içi çok kötü ya.
Tamam kardeşim.
Kardeşim olduğu kadar. <laughs> Ne yapalım? Ben bu ben şu,
Ne yapak sövek mi amını? Gelmiş yani. <laughs>
Ya sövebiliriz abi.
şu an gördüğüme konuşuyorum. Aa, aslında bak seçme ekranında saçma sapan karakterlerin skill'lerini göstereceğine şu kutu açılışında tıklayıp karakterin oyun içi görüntüsünü de görebilsek, değil mi? Öyle bir özellik gelse.
Evet abi, ona göre açarsın yani.
Heh. Bunu Riot yapar mı?
Ey Rito, duy bunu.
Yapar.
Tamam kardeşim.
Ya.
Bu aslında oynayana güzel. Bak bu skin güzel.
Evet evet bu iyi.
Aslında Tahm Kench de tam benim oynayacağım çarlardan, biliyor musun support'ta. Rakibi yutuyorsun, kanser ediyorsun. İğrenç bir şampiyon yani ama pek benlik de değil gibi de falan öyle bir şey.
Ne anlatıyor hoca ya?
Bakalım.
Geç abi. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç.
Abi kırmızı Xerath.
Ah be Şakom be. Eyt be, ne anlarımız oldu beraber.
Selam çaktı abi.
Ne geçmişimiz var ne mazimiz var ama varsın be amına koyayım. Olmayan bir skin geleydi ya, bir tane hatıra alamadığım falan.
Bir de, bir de hep bu geliyor abi.
Keşke bir kere daha açılsa abi.
Başka hiçbir Shaco skin yokmuş gibi hep Sirius adı geliyor.
Evet, kutu açılışlarında sürekli bunu atıyor ya. Bir fındık kıran gönder ne bileyim. On ihtişamlı. Olur, olur.
Mis.
İyi.
Bak şimdi geliyor. Dım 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 çat.
Nasıl yapıyor bunu?
Kardeşim tut çek demiş. Tuttum çektim.
Şimdi Ha, İmparatorluk Marşı'yla girdin ya abi.
Hı hı.
Karanlık Güç Jace. Seçilmiş kişi Master Yi.
Oo.
Skinler göreceğiz büyük ihtimal.
<laughs> Geliyor o zaman. Aha, savaş tavşanı Miss Fortune. Anan. <laughs> Niye sürekli A D C?
Tavşan.
Hep A D C bin sekiz yüz yirmilik yani.
Öz abi.
Doğru. Öz ama kırmıyoruz ki onları da birleştiriyoruz. İyi bir şey verir diyoruz. üç tane kırmızı birleştiriyorsun. beş yüz yirmilik skin atıyor ya. Kıracağım lan. Öz lazım olduğunda bunları kırmaya başlayacağım önce. Kod adı V. Oo, olur.
Oo, güzel abi bu.
Olur. Güzel. Olur. Hatıra Twitch. Oo, olmaz. Bok gibi skin. Ablam güzel kızsın eyvallah da yeter artık be. Yani oynamam ama sövmem de. A D C değil. Lord Mordekaiser. Oynarım ama bununla oynamam. Ama belki de bakarız ya. Yorum bile yapmıyorum. Neyse aman öf.
Skin güzeldi ama ya.
Buna yorum yaparım ama seni surat...
Ya bu
かちゃんが教えてくれた。
Yeter.
vallahi
Aha bir daha. Tek tek açıyorum bunları. Böyle bir totem yaptım. Bak al sana totem. Daha yapmadım.
Pugma
Daha yapmadım. Şimdi yapayım totem. Bak al totem. Tak. Yapacağım. Yapacağım, az var. Daha tam yapmış değilim. Tak. Aha totem.
de bu.
Ya.
zorlu.
Yo, Veigar için güzel skin. Ben bunu açabilirim de. Veigar oynamasam da kostümü beğendim yani. Cadılar Bayramı falan.
Felaket botu Veigar mıydı bu ya? Bu o değil mi?
Galiba güzel ama olabilir. Bak şimdi totem yapıyorum. Biraz sonra yapıyorum ama şu an yapmış değilim. İzle şimdi.
Oo,
Geliyor, geliyor, geliyor.
bu iyi.
Geldi. Bak hatıra Mordekaiser.
Bu da iyi.
Ya nasıl yaptım?
Skinler geldiğinde ben bunu Galio sanıyorum ya.
Ben de Olaf zannediyorum ha. Olaf'ın da var böyle bir tane. Ejder katili falan.
Beş artı değişik. Ha geliyor ha.
Aha, <laughs> geldi.
Ya ne sonra kaymış.
Bak asıl totem buradaydı. Bak bütün bu açılışlarım tut çeklere güzel kostümler saklamak içindi. Riot Games'e yalandan böyle bir kutular gönderdim ki dikkatlerini dağıtayım, yorayım. Şu an Riot Games yorgun. Ne yapacağını şaşırmış vaziyette. O yüzden bana buradan üç tane falan bin sekiz yüz yirmilik spamlayacak. Hatta bir tane üç bin yüz elli o derece. İnanmıyor musunuz? Açayım.
<laughs> Nasıl yüksel?
İddia geldi.
E abi?
Dur dur bir dakika dur. Geliyor geliyor.
Oo bak güzel. Oynayana güzel skinlerinden şimdi.
Geliyor.
Kartuşla benim iyi hatıralarım yok ya. Kartuşla aramız çok iyi değil.
Doğru.
Sona'yla hiç değil.
Allah Allah.
Karma'yla hiç hiç değil. Hiç hiç yani. Ama bununla iyi.
Oo, çok iyi.
<laughs>
Dayanıklı Blitz ve Crank. Allah Allah. Böyle miymiş bu skin'in adı?
Bu iyi, bu iyi.
Güzel. Hiç umurumda değilsin.
Son üçlü çok iyi olacak.
Hiç umurumda değilsin Katarina.
Ananın. Son iki.
Sen de. Sen de umurumda değilsin Poppy.
Cadı Poppy.
Talon'un aslında fena bir skin'i değil bakınca. Oyunda nasıl bilmiyorum.
Fena abi ya. Kötü.
Splash atı iyiymiş ama oyun içi çöp olabilir, bilmiyorum.
Bu şey değil mi ya? O Talon beş yüz yirmilik skinlerinden biri. Mor bir kıyafeti vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Yüksek.
Normal Talon'un moru.
Bak o zaman izle.
Emin değilim.
Tak.
Oy!
üç bin yüz elli gelecek dedim mi demedim mi?
Yok böyle bir şey hocam.
Sonra o kadar laf ettik. Ve gelip D J sona çıkması.
Kardeşim Riot Games'in sopası yok.
Harbiden. Lan keşke neye sövseydik? Var mı böyle güzel bir skin?
Yo, bu da olur zaten.
<laughs> Bir dahakinde ona sövelim.
üç bin yüz ellilik zaten dört beş tane skin var yani. Okey. Aa, direkt açtı. Oo, nice.
Bunlar çıktığı an direkt kalıcı olarak ekleniyor. Aynen.
Çok iyi, çok iyi.
İyi.
Süper.
Zaten olanlara bakalım. Dur ya, ben zaten hepsini birleştiriyorum. Geç. iki yüz yetmişlikten kırmaya başlayacağım. Hatta dediğimi yapacağım. Bunları da kıracağım.
Biz gidip geleceğiz.
Yeniden işle. Tak tak. Güm.
Of, fena geldi.
Ta. Oo, hakikaten tak.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oo.
<laughs> Oo, erkenden tak yaptım.
Oo. Vallahi fena geldi.
Göt olur muyum diye bir düşündüm. Yok, olmadım. Güzel. Tak tak tak. Hoppala, yüz öz.
Eyvah.
Evet. Yok, mutlu ediyor. Bak izle.
Aynen öyle abi.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Eyvah.
Bak izle şimdi, geliyor. Baba geldi.
Uf, şimdi çok fena bir şey geliyor abi.
Geliyor.
Oy oy oy.
Bak izle.
Ananın.
Vay be Shaco, seni birleştireceğim günler de gelmiş ha. Tamam, Shaco'nun hatırına Rito güzel bir şey atıyor, izleyin. Ne Maokai sevdasıymış arkadaş, Allah Allah.
Abi peki Diana, Zyra Diana. Yok, Karma Diana.
Diana, nerede Karma?
Bir daha üstünde abi. Tekrar Karma hemen yanındaki.
Karma, Diana, böyle mi?
Aynen öyle. Sonra A ile biten bir şampiyon geliyor yine.
Ha.
Haydi bakalım. Sona. <laughs> Yok. Yani oynamıyorum ama kostüm güzel. Uzay serüveni kostümleri güzel.
Aynen öyle. Ben, tam, ben de tam onu diyecektim abi.
Bak o zaman Nekko. Katarina, Anivia, Soraka. Ha, üç tane A'yı koyduk.
Oo.
Oo, vay be, köşeyi döndüm amına.
Vay sandık ha.
<laughs> Vay, bir tane anahtar.
Sandıkla.
<laughs>
Oho, anahtar da attı.
Anahtarı da veriyorlar.
Vay vay vay.
Nice.
Tamam tamam oturdu.
Çok iyi, çok iyi.
Kardeşim süper hizmet daha ne yapsın adamlar. <laughs> Chrome
Ananı sikeyim.
<laughs>
Alistar. Sonu Armar yok mu bir tane? Müjde Ar bir şey.
Skarner yok mu ya? Skarner falan.
Alistar.
Kaiser.
Mordekaiser. Ha, er, o da olur.
Kaiser.
Bir de Rengar vardı abi.
Volibear. Beyar.
Ha, olur olur olur.
Ha, aynen bir.
Olur.
<clears throat>
Arcane Mucit Jace.
Geç. Yorum bile yapma, geç.
Ha, Samira, Syndra.
Samira. Syndra.
Sona.
Haydi bakalım.
Oo.
Çok güzel.
Oynayana güzel, bir de hatıra.
Bayağı iyi base'i falan bunun.
Tamam. Miss Fo... Ne? Ne ile bitiyor?
Garen.
Bak Seraphine.
Oo.
Okey.
Fortune.
Evet.
Neyse hadi ay.
Maokai.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ananı. Ay canım oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Şu kostüm bende olsa ben Gragas'ı bu skinle oynarım. Çirkinliğinden ötürü ama.
<laughs>
Oyun içi bir rahatsız edici bu skin.
Rakibe rahatsızlık veriyorsun görsel olarak.
Abi Kassadin, Talon.
Aa iki yüz yirmi özmüş. Ben bunu açarım ya.
He. Çıkar abi şimdi yüz öz hallederiz onu.
Blitzcrank. N K. O N K de başka bulamazsın ki ama.
Aha. Abi bir de meslek o zaman abi. Bak sushici, boksör ve komiser.
Sushici. Burada.
Pataküte bir Bir de komiser Volibear.
Komiser nerede ya? Heh.
Komiser var.
Tamam. Memur bir şey atacak. yüz turuncu öz. Tamam.
Ee,
Kassadin'i açtık abi işte.
O balkabağı Fiddlesticks.
oo, çok güzel gözüküyor.
Bir de hatıra. Bir de Cadılar Bayramı gününde geldi. Bak otuz bir Ekim'de açıyorum bunları.
E, ay, aynen abi.
Tamam. Nice. Bunu da açayım.
Aa, tam sıfır oldu abi özümüz.
Ve tam yetiyor. Çok iyi.
Şimdi kaç? on iki, on dört tane var. Yani bir dört birleştirme daha yapacağız. Xerath.
Anahtar ve kutumuz var abi.
Aa doğru, o da var.
Hı.
Popo. Kartuş. Bir şey demiyorum.
Hatıra.
Hatıra diyorum, evet, hadi öyle diyeyim.
Hmm.
Thresh varmış zaten, bunu yapalım. Kog'Maw. Kaiser.
Oo.
Ekrana kafa atacağım amına.
Ama Yorick ya.
Varus.
Ben onu morda sandım.
Talon. Garen.
<laughs> Ahri, Swain, Ezreal. Öz. Olur. Oo, güzel görünüyor.
Hmm.
İyi.
Havalı.
İyi gayet. Olur.
Şu mor ve siyah kombinasyonu mükemmel ya.
Şimdi kutu açalım bakalım. Açamadım. Ne oldu lan?
Nereye gitti kutu abi?
<laughs> Kutu yok oldu ama.
Evet.
<laughs>
Ha. Keşke yok olsaymış. Bu ne ya?
Bu yine mi sen?
Dur o zaman. Kostümlere geldik. Son birleştirme. Tak tak tak.
Haydi. Çok fena bir şey geliyor.
Haydi bakalım. Bakmıyorum.
Eyvah eyvah.
Oy.
Oo.
Güzel.
Eternum
Oo.
Çok güzel.
kostümleri çok güzel. Eternumları severim.
Evet evet.
Eternum Nocturne'ü tercih ederim ama bu da olur. Şimdi bakalım ne açmışız. Cassiopeia, Irelia, Udyr, Yorick, Leona. Bunlar çöp, tamam mı? Kassadin, bu iyi. Fiddle. Buralar çöp kaynıyor. <laughs> Bu zaten çöpün çöpü amına koyayım. Bunlar geç. Bu iyi. Okey. Bu iyi.
Evet.
Ben bunu seviyorum. Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Bu zaten iyi bu diyecek laf yok. üç K amına koyayım.
Baksana. Oo.
Vlad olur. Lilia olur. Yani verdiğim R P'ye değmiyor ya. Ulan toplasan benim şurada beğendiklerim hani on K R P yetmez. Ki zaten normalde son ayı da almam üç K'ya. Hani burada yedi sekiz K maksimum R P'lik bir şey var benim için. Ama bakınca on beş on altı K R P gitti yani.
Yani iyi bir açılım değildi.
Değildi. İyi bir kapanış yapabiliriz ama. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. <laughs> Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Haydi let's go. O zaman sona mı abi ya bura?
Hiç oynayamam onu.
O kadar o kadar da değil hocam.
<laughs> O kadar değil.
O kadar da değil.
<laughs>